Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Kurdele. Ben de Pompon. Bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz Kurdele? Tabii ki de bir tane miniş aldık arkadaşlar. Yine onu açıyoruz. Ya mutfak neredeydi? Ee, arkadaşlar onu aldırmayın. O boş verin. <laughs> O da bu arada süslü. Süslü. Efendim. Bakın. Bu da süslü. Evet arkadaşlar, benim adım Süslü. Aa, evet şimdi kaçıyorum. Hadi bay bay. Benim mutfakta işlerim var. Evet, Süslü de işleri varmış. Şimdi minişimizi buraya alalım. İşte minişimiz bu arkadaşlar. Minişimiz. Bu miniş bir kızılcık pandası. Üzerine çıktım az önce. Çok tatlı bir şey gibi gözüküyor. Evet. Hadi o zaman açalım. Ama açmadan önce biraz inceleyelim. İlk olarak şöyle minişimizi yakından bir gösterelim. Minişimiz bir panda. Kızılcık pandası. Çok tatlı. Gözlerinin içinde güneşler falan var. Yanında da yaprak yiyor herhalde. Yaprak şeyleri var. Sonra arkadaşlar burada gene kendisi var. Burada ne yazıyor anlayamıyorum. İngilizce bunları okuyamıyorum. Şu arkada ka- kart, kartı falan var. Ve fotoğrafı böyleymiş. Böyle. Ve bunlar da alabileceğimiz şeyler. Ben de şu gördüğünüz kurdele, süslü ve pompon var. Bunları ayrıca arkadaşlar şu kodu okutup sanırım e, internette oynayabiliyorsunuz minişlerinizle. Ve böyle bir miniş arkadaşlar. Şimdi o zaman e, kurdeleyle pompona bağlı. Ya gösterirken beni düşürdü. Neyse açalım o zaman. Evet açalım. Hadi açalım. Şöyle yan çekelim de açmaya başlayalım. İlk olarak arkasını aç. Arkasına şey yapmamız gerekiyor. Böyle görsün.
Arkadaşlar. Ee, bunu ben yırtmayı planlıyorum. Başka şekilde açılmıyor sanırım. Aa, şuradan şöyle açılıyor. Doğru. Unutmuşum. Evet arkadaşlar, buradan da delik aç. Heh. Ya ben gene düştüm. Hı. İlk olarak arkadaşlar peti, şeyimizi, pandamızı almadan önce şu kartları inceleyelim. Ve bakıyoruz kartlara. Şöyle. Böyle bir madalyon geldi. Burada gene kendisi var. Ve burada da herkese çıkan şey var. Unuttum adını. Bize tam olarak şu anda şu miniş arkadaşlar açacağımız miniş. Kaç kere gösterdim bilmiyorum ve döndürüyorum ve böyle bir miniş arkadaşlar. Çok tatlı değil mi? Ay. Gözleri arkadaşlar böyle gözüküyor ama aslında ha. Bakın yakından bakınca boncuk gözlü, böyle yapınca yanlarında kenarlarında şey var. Ve o zaman minişimizi mi ilk olarak şeyinden başlayalım arkadaşlar. Aksesuarını çıkartalım. Minişimize en son bakacağız. Evet, çıkarttık şöyle. Ay, ay kapağı. Ve arkadaşlar aksesuar. Yalnız şu aksesuar aşırı... Ay. Arkadaşlar özür dilerim. Aş, ay düştü az önce. Şu aksesuarı aşırı beğendim arkadaşlar. Çok güzel. Yapraklı. Yapraklı.
Gideceğim şimdi.
Yapraklı e, şeyi var. E, bir tane kabın içinde yapraklar var arkadaşlar. Çok güzel bir şey. E, şimdi şu minişin gördüğünüz gibi açmamız gerekiyor bu arada. O minişin şeyini açmamız gerekiyor arkasını. O yüzden şimdi açacağım. Ve açmak üzereyim. Ay çok tatlı benziyor. Benim arkadaşım olacak kesin. Kesin kesin. Bence de olur ya. Sen, sana benziyor. Ay yani seninle aynı yaşta gibi duruyor çünkü. Bunun adı ne olsun arkadaşlar? Merak et, ettim şimdi. Ne olabilir adı? Sizce bu minişimin adı ne olsun? <gasps> Ay, Çok tatlısın. Teşekkür ederim. Sen de. Ya. Çok tatlı arkadaşlar. Ya çok tatlı. Yerim ben bunu. Ve arkadaşlar bugünlük bu kadardı. E, pandamızı da açtık. Ve hadi o zaman bay bay.